Pervaneye takıldı. Lan nereden geçiyor?
Hazır. kırk sekiz saat önem yapıyoruz.
Samsun'da bir kişi arkadaşı ile birlikte balık tutmak için denize açıldığı kayıkta hayatını kaybetti. Balıkçılar Hüseyin Uysal ile Fahrettin Uslu, Batıpark Balıkçı Barınağı'ndan kayıkla balık tutmak için denize açıldılar. on dakika ilerledikten sonra Fahrettin Uslu bir anda kayığın içinde olduğu yere düştü.
Ver şunu baba. Ver ver onu. Ver bakayım. O orada bir var.
Arkadaşının olduğu yere düşüp hareketsiz yatması üzerine Hüseyin Uysal yüz on iki ekiplerine haber verip kayığı balıkçı barınağına geri getirdi. Bu sırada kayığın pervanesi şamandıranın ipine dolandı ve tam kıyıya yaklaşmadan olduğu yerde kaldı.
Abi avını keseceğiz.
Niye keseceksin?
Şamandıra
Çivi pervaneye takıldı. Lan nereden geçiyor?
İp pervaneye takıldı ya.
Burada teknede anlayan var mı? Başka bir şey, olasılığı var mı bunun?
Alamazsın.
Alamaz mıyız?
Gireceksin pervaneden.
Abi keseriz, keseriz.
Denize mi gireceğim?
Tabii.
Sağlık ekiplerinin yaptığı muayenede Fahrettin Uslu'nun hayatını kaybettiği tespit edilirken kayık pervanesine dolanan şamandıranın ipi kesildikten sonra kıyıya çekildi. Samsun Emniyet Müdürlüğü Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin kayıkta yaptıkları incelemenin ardından Fahrettin Uslu'nun cesedi otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.
O bıçak kimin de arkadaşlar?
O var ya, sürüklenir açığa.